Şu anda da transfer hareketlilikleri başladı.
Evet.
13 Ocak'ta aslında transfer dönemi başlıyor. 11 Şubat'ta da sona eriyor efendim ara transfer dönemi. Ama bu transfer dönemi bilmiyorum, şimdi geçtiğimiz sezonları tam hatırlayamadım ama bu sezon biraz böyle zirveye zorlayan takımlar için kritik bir ara transfer dönemine dönüştü. Çünkü çok fazla sakatlıklar yaşanıyor. O sakatlıklar sebebiyle bazı mevkilerde oynatacak oyuncu bulmakta <laughs> zorlanıyor takımlar. O anlamda şimdi öncelikle bir Galatasaray'ı konuşalım istiyorum. Paulo Dybala var gündemde. Roma'nın oyuncusu şu anda ve Haziran 2025'te sona erecek. Sözleşmesi 31 yaşında, bir 10 numara aslında. Yani tabii artık 10 numara kavramı da biraz değişti ama Dybala ile ilgili bir iddia var. Siz hangi mevkiler için Galatasaray'ın öncelikli transfer yapması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Öncelikle Galatasaray'ın 10 numara ihtiyacı, evet, bir Mertens'in olduğu yere Sara eşlik edebilir. İki oyuncusu var şu anda. Onun yerinde orta saha, sağ bek, yani stoper Nelson'un gideceğini de düşünürsek, çünkü gemiler yakıldı herhalde artık bu saatten sonra bu işin geri dönüşü yok.
Hı hı. Öyle gözüküyor.
Onun için stoper ihtiyacının çok elzem oldu. Bu da Skriniar herhalde
Anılıyor adı. Milan Skriniar.
anılıyor.
O da Paris Saint-Germain'de.
Ama şimdi devre arası yapılan transferlerin hepsi çok zor transferlerdir. Yani takıma alışması, adaptasyonu, oyuncu grubunun işte gelecek kişinin ortama alışması çok kolay bir transfer değildir. Alışırsa mükemmel olur.
Hı hı.
Ama işte Galatasaray'da yaşanan bir Jelert transferi var. Kardeşimiz hala da ülkeye alışamadı, ortama alışamadı. Son zamanlarda işte oynamış olduğu bir maç. Belki Avrupa Kupası'nda atmış olduğu bir gol. Yani şu anda hafiften bir alışkanlık oldu diyebiliriz ama işte sezon başında alışamayan bir oyuncunun sezon devre arasında geldiğinde buraya alışması çok kolay olmuyor. Şimdi Fenerbahçe'nin de aynı şekilde devre arası transferleri, Beşiktaş'ın konuşuluyor devre arası transferleri. Şimdi bu kadar maliyetli bir yapıyla nasıl hareket edecek kulüpler, nasıl bir maliyet bekliyor?
İlerlenecek.
Şimdi Dybala dediğiniz oyuncuyu yani çok ucuza alma imkanınız yok.
Evet.
Şimdi bu oyuncu buraya geldi.
10 milyon eurolardan bahsediliyor.
10 milyon euronun üstünde telaffuz ediliyor. Yani bu oyuncunun buradaki maaşını nasıl karşılayacaksınız?
Bir de maaşı var.
Bu oyuncunun bonservisini nasıl ödeyeceksiniz gibi şeyler var. Şimdi
Aslında Galatasaray'da bu konuda bölündüğünü de biraz haberimizde verdik. Hani bir tarafta daha böyle ne diyeyim bonservis bedeli anlamında biraz daha rahat yapılabilecek transferler, kulübü çok zora sokmadan yine hani nokta transfer yapmaya çalışarak belki ama böyle çok fazla yıldız isim değil de biraz daha farklı oyunculara yönelme taraftarı olanlar var. Diğer tarafta da yıldız isimlere alışmış ve daha fazla yıldız isim görmek isteyen taraftar grubu.
yıldızlara, evet. Ama işte geleceği ipotek altına alıyorsun bu gibi durumlarda da. Evet, yıldız oyuncuyu alıyorsun. Şimdi bir de Osimhen'in durumu var şu anda. Osimhen'in, yani Osimhen'e çare ararken ayrıyeten bunlar da üstüne bindiğinde bir külfet oluyor.
Hı hı.
Yani kulüpler için bunlar doğru mudur değil midir? Bana göre doğru değildir. Yani bu kadar yüksek transferlerin yapılması, bu bütçeleri oluşturmak çok kolay değil. Şimdi neticede bunların yerine işte yıldız transferler gelecek. Elindeki oyuncuları da göndereceksin. Yani şimdi bir Nelson var, Ziyech var.
Tabii.
Şimdi bu iki oyuncu Galatasaray bu iki oyuncudan
Vazgeçti gibi görünüyor.
vazgeçmiş artık. Yani bu antrenmanda da gördük. İşte maçtaki görüntülerini de gördük oyuncuların. Yani bu iki oyuncu artık tamamen Galatasaray'ı kafasından çıkartmışlar.
Hı hı.
Şimdi bu iki oyuncunun yerine bunlardan daha iyi verim alacağı oyuncuyu alabilmesi için bunlardan daha yüksek bir meblağ ödemesi lazım. Şimdi devre arası hep bir panik transferidir. Şu anda Galatasaray'ın da buna ihtiyacı var. Yani neye ihtiyacı var? Galatasaray'ın önce bir defansa ihtiyacı var. Bir sağ bek ve öncelikle stopere ihtiyacı var.
Stopere ihtiyacı var.
Şimdi stoper bir tane de yetmiyor Galatasaray'a. Galatasaray'ın iki tane transfer yapması lazım stopere.
Aslında Okan Hoca'nın talebinin sağ bekte de oynayabilen bir stoper olduğu söyleniyor.
Bir stoper. Şimdi elinde Kaan Ayhan gibi bir oyuncu var o zaman. Şimdi önce bir sağ beke iyi bir Yelert'i düşünmeden sağ beke iyi bir oyuncu alırsan Kaan Ayhan'ı da iki yönlü stoper sağ bek olarak düşünebilirsin. Şimdi hep bir yedeğini bulmanız lazım bir mevkinin. Şimdi stoper mevkinde şu anda Abdülkerim'de Davinson Sanchez, bir de Metehan var.
Sanchez.
Şimdi 3 oyuncunun arkasına Kaan da işte yani sağ bek stoper orta saha bozması bir oyuncu.
Kaan da dördüncü stoper gibi.
Yani 3 mevkide de oynatabileceğiniz bir oyuncu.
Evet, Okan Hoca'nın son dönemde en çok yaptığı şey oyuncuları çok farklı mevkilerde oynatmış olması.
Ama oyuncu grubu buna müsait. Oyuncu grupları, oyuncular buna müsait. Şimdi Okan
O yüzden yine aynı tarz böyle.
Hoca'nın Taktiksel anlamda sağdan bir defans çıkarmadan veya defansı çıkartıp defans oyuncusu almadan orta saha takviye yaparak oyun sistemi de değiştirebiliyor.
Almadan.
Yani Davinson Sanchez merkezde, işte sol tarafta Berkan, sağ tarafta da Jelert. Yani üçlünün arasında Davinson Sanchez tek stoper, diğer geri kalan sağ bek ve sol orta saha oyuncusunu, yani üçlüyü kullanıp yani ikili stoper de yapabiliyor ama Okan Hoca bu çareyi sahanın içinde çözmeye çalışıyor.
Ya da ikili stoper yapabiliyor. Kanatlar.
Oyuncuların yerlerini değiştirerek oyunculardan bu verimi de alabiliyor. Bunu yani yapabilmesi için önce verimini alması lazım. Yani demek ki verim alıyor ki bunları da düşünebiliyor. Çünkü bunlar hani böyle maçta deneyerek değil de antrenmanlarda da genellikle bu oyuncuların yerlerini değiştirerek bazı alternatiflere gidebilirsiniz. Okan Hoca da bunu çok güzel yapıyor mesela. Türkiye'deki bana göre gerçekten bu taktiği saha içerisinde oyuncuların yerini değiştirerek hem oyun sistemini hem de oyuna katkı veren bir teknik direktör. Onun için dediğiniz gibi sağ bek stoper mevkisinde oynayan bir oyuncunun transferi bana göre en elzemlerden bir tanesi. Dybala'ya gelirsek, Dybala'ya evet ihtiyaç var mı? Şimdi yedeğinin olmasını diyoruz. Sara, Torreira, Mertens üçlüsünün bir Kerem Demirbay yedeklerinden bir tanesi.
Hı hı. Evet.
Genç Efe Akman daha yeni genç olmasına rağmen Efe Akman, o da hani çok çok az süre buluyor.
Acaba Kerem'den de mi vazgeçecek? O da süre buluyor ama çok az tabii. 90 artılarda, 85'te.
Berkan işte daha oraya gelemeden devamlı defansta, Jakobs'un yokluğunda hep sol bekte ve sol stoperde kendine şans buluyor. Onun için yani en elzem yerler bana göre defans sağ bek ikilisi. Yani Dybala bu yüksek miktardaki parayı ödeyebilir mi, ödeyemez mi? Devre arası yapılan transferlerde. Bir de Dybala şu anda çok çıkışta bir oyuncu değil, düşüşte ama bazen düşüşte olan oyuncular bir yere geldiğinde taraftarın etkisiyle, ki Galatasaray buna çok müsait bir yer.
Evet.
Bu taraftarın etkisiyle eski günlerine geri dönebilir mi? Büyük ihtimalle döner. Yani seyircinin bu desteğiyle Osimhen'in mesela geldiğinden beri yapmış olduğu katkı, seyircinin de buna çok büyük etkisi var.
Tabii mutlaka. Şu ana kadar 13 maçta oynamış ligde Dybala. 5 maçta Avrupa'da oynamış ama bir aylık bir sakatlık, kas sakatlık süreci de geçirdi.
Evet.
O anlamda hani bu nükseder mi, nüksetmez mi? Bu sakatlıklar çünkü çok zorluyor ya takımları.
Galatasaray da zaten bundan büyük sıkıntı çekiyor. Muzdarip zaten. Onun için sakatlıklar. Şimdi devamlı sakatlanan bir oyuncuyu almak mı? Bu kadar para verip aldığınızda sakatlandığında bu oyuncuya verdiğiniz devre arasında para yanar mı yanmaz mı?
Hı hı.
Bunları düşünmek lazım. Tabii ki sağlık kontrolünden geçmeden herhangi bir futbolcuyu transfer etmez Galatasaray. Bu kadar artık işler ilerlemişken.
Tabii.
Onun için böyle bir karar verildiğinde büyük ihtimalle bir sağlık kontrolünden geçer diye düşünüyorum.
Dybala'yı transfer ederse Mertens'in mevkisinde mi oynatır sizce Okan Hoca?
Yani mevkisi Mertens'in mevkisi. Yani Dybala gerçekten çok oynadığı zaman çok etkili oyunculardan bir tanesi. Ama şimdi bir ivme yakalamış Mertens'i bu durumda kesmek doğru mu? Bana göre doğru değil. Çünkü yani 70'ten sonra eğer ki Dybala'yı oyuna alacaksa çok riskli, çok tabii o kadar bonservis hem verilmez hem bu oyuncuyu 70 dakika kulübede tutmak da sıkıntı.
70'ten sonra belki Dybala'yı oynatır. O kadar bonservis de verilmez değil mi?
Yani bu oyuncuyu arada sırada şöyle yapabilirler.
Tabii.
Yani Sara Mertens arasında bir değişiklik yapıp yani bir maç Sara bir maç Mertens, onun yerine işte bu Dybala'yı devamlı kullanmak zorunda. Yani Dybala gelip de yedek kulübesinde beklemez diye düşünüyorum.
Oturmaz. Bu arada eğer sezon sonunda transfer tabii Haziran'da bitiyormuş sözleşmesi ama bir şekilde bonservis ödemeden alabilirse Galatasaray sadece maaşını ödeyerek bir şekilde, yani Osimhen'de olduğu gibi.
Ya bonservis sanmıyorum. Yani maaşı da çok yüksek. Maaşı da çok yüksek. Yani şimdi böyle bir oyuncunun maaşı 12-13 milyon eurolardan bahsediliyor. Yani bunun yarısını bile verse 6-7 milyon euro devre arası yapılan transfer sadece 6 milyon euro kiralık olarak alacaksın.
Hı hı.
Satın alma opsiyonuyla alacaksın. Ondan sonraki gerçi sezon sonu bitiyor dediniz galiba, değil mi?
Hı hı.
Sezon sonu bittiğinde de belki sözleşmesinde bir madde koyabilir.
Evet.
Yine bir şey ödersiniz yani. Buna bonservis ödemezsiniz ama hoş geldin parası alabilir yani.